Toplumsal barışın bir parçası olacaksa biz genel affa da evet, evet dedik. Tayyip Bey ağzına bile alamıyor şu ana kadar. Bizim bir genel affın olabileceği gibi bir düşünce söz konusu değil.
Şeyh Said'le müzakere mi etti? Dersim isyanını yapanlarla müzakere mi etti? Onların sözcüleriyle, temsilcileriyle masaya mı oturdu?
Yara kanamıştır. Şimdi bu süreçte yapılması gereken, bu tepkilerin dikkate alınması gerekir. Tepkileri dikkate alması gereken de Sayın Onur Öymen'dir ve gereğini yapmak zorundadır.
Daha önce de oğluyla torununun etik olmayan şekilde sigortalandığı ortaya çıktığında aynı durumu yaşamıştı.
Etik olarak doğru değil, yapılan yanlış. Ama bu benim torunumu sevme hakkımı elimden alması.
Ama Öcalan'ın konumu neden son konum olsun?
Hayır, bence gelmeyebilir oraya. O aşamayı Türkiye onu kaldıramaz. O Türkiye onu kaldıramaz.
Kaldıramaz.
Kaldıramaz. Ama e, ne olur?
Türkiye bu pazarlık sürecini kaldırabilir mi? Bakın nelerden geçiyoruz.
Şöyle zorlanıyor, siz de görüyorsunuz. Siz de görüyor. Ama ben kaldırmalı diyorum.
Hmm.
Mesela ne olursa olsun şehit cenazesinin gelmemesi iyidir.
Şanslı.
Başkan, bir izleyici sorusu da Seyit Rıza kimdir size göre? Ders, Seyit Rıza kim efendim?
E, Seyit Rıza bir insan.
Bir insan o, bir e, isyancı mı?
Evet.
Kim Seyit Rıza? Bir Dersimli olarak Seyit Rıza için ne söylersiniz? Ya da C H P Genel Başkanı olarak nasıl bilmiyorum.
E, Seyit Rıza bölgede, Seyit Rıza bölgede sevilen bir insan, saygı duyulan bir insan. Ben de Dersim'le ve bütün Dersimlerle gurur duyuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu otuz Mart'ta sizlere hizmet edecek, Dersim'e hizmet edecek. Selvi Kılıçdaroğlu'yla birlikte, belediye başkan adaylarımızla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu hemşehriniz, öz evladınız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.